Merhaba arkadaşlar. Konuları daha iyi öğrenmenizi sağlayan zihin haritaları videolarımıza devam ediyoruz. Bugün kaynak nedir, birinci elden kaynak ve ikinci elden kaynak nedir konularını anlatıyorum. Eğer hazırsanız dersimiz başlıyor. Tarihçinin görevi, geçmişe dair izleri muhafaza eden kaynaklardan yararlanarak bilgi üretmektir. Kaynaklar, gerçeklik ve güvenilirlik açısından dikkatle sorgulanmalıdır. Kaynaktaki bilgilerin doğru olup olmadığı belirlenmelidir. Tarih çalışmaları belli bir sistem dahilinde ve nesnel bir yaklaşımla yapılmalıdır. Ayrıca farklı kaynaklar üzerinden çok sayıda kanıta ulaşmaya çalışmak gerekir. Tarihçiler, alan bilgilerini kullanarak kaynaklarını hesaplanabilirlik, ölçülebilirlik ve kesinlik ölçütlerine göre değerlendirir. Uzak geçmişte yaşanan olay ya da olgularla ilgili bir araştırma yapıldığında kaynak sayısı daha az olacak ve daha az kanıta erişilecektir. Oluşma biçimine göre kaynaklar. Yazılı kaynaklar, yani kitaplar, belgeler. Sözlü kaynaklar, yani şahitler, anlatılar, destanlar. Görsel kaynaklar, yani fotoğraflar, resimler. Maddi kalıntılar, yani arkeolojik buluntular, silahlar. Farklı türden olan kaynaklar tarihçiler için önemli bilgi kaynaklarıdır. Birinci ve ikinci elden kaynaklar. Birinci elden kaynaklar, olayların yaşandığı dönemde ya da bu dönemden hemen sonra oluşan veya oluşturulan özgün kaynaklardır. Bunların güvenilirliği daha yüksektir. Tarihçi mümkünse birinci elden kaynaklara ulaşmaya çalışmalıdır. Arkeolojik kalıntılar, hatıratlar birinci elden kaynaklara örnektir. İkinci elden kaynaklar ise olayların yaşanmasından çok daha sonra birinci elden kaynaklara dayandırılarak ortaya konmuştur. Ansiklopediler, kitaplar ikinci elden kaynaklara örnektir. Dersimizi burada tamamlıyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.